Arkadaşlar selam. Yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün yoğun istek üzerine sizlerle birlikte D T S keseceğiz. yirmi dört saat boyunca bu slotta ne kadar kazanacağız onu göstereceğim. Üstümde hiç para yok. Bütün coinleri sıfırladım. Oyunun vermiş olduğu potları kullanacağım. Asas zaten mana yemiyor. Price'ın da yeterince manası var. Üzerimde on iki tane geni var. Üzerimde altmış dakikada genim var. Dragon Tooth Skeleton ne atıyor ona bakalım. dört yüz seksenlik mana potu atıyor. Potları toplayacağız. Full plate atıyor. Onun dışında full plate'leri toplamayacağız. Ezik buslar ve buz toplayacağız. Onun dışında şu Bone of Dragon Tooth atıyor. O ne kadara satılıyor bilmiyorum. Ondan toplayacağız bol bol. Bir de M S atıyor. Bu slotta çok çok fazla kasan insan var. Bazen iki kişi, bazen üç kişi. üç tane okçu gördüm. iki kişi fazla. Bir tane price fazla fazla yetiyor buraya. Bir tık yavaş kalıyor. Hani şu an biz iki kişi kesiyoruz burada. yirmi dört saatte dolu dolu ne alabilirsiniz onu göstereceğim. Üstümde kırk tane M S var. Görüyorsunuz yan slotlar boş. Şu an R S yedinin dokuzuncu kampındayım. N P isteyen bir kamptayım. Buraya N P'niz olduğunda siz de girebilirsiniz. Hızlandırma alacağım. Hızlandırmanın sonunda bakalım ne kadar kazanmışız. Bu slot kar mı zarar mı? Çok fazla K S olduğunu gördüğüm bir slot. K S yapmaya değer mi? Ona bakacağız.
Wake up in the morning, it's a brand new day. Sunshine down, gonna light up the way. But as the clouds roll in, don't let it bring you down. Find the silver lining and turn it all around. Ooh yeah, life throws curveballs, it's a crazy ride. Broken dreams and tears we can't hide. But don't give up, keep pushing through the pain. When life gives you thunderstorms, dance in the rain. So dance in the rain, let it wash away your fears. Dance in the rain, let it cleanse your soul. So when the storm clouds gather, keep your spirit high. Dance in the rain, let your spirit fly. Let it fly. Oh yeah. Oh yeah. So dance in the rain, let it wash away your fears.
Dance in the rain, let it cleanse your soul. So when the storm clouds gather, keep your spirit high. Dance in the rain, let your spirit fly. Let it
Wake up in the morning, it's a brand new day. Sun shining down, gonna light up the way. But as the clouds roll in, don't let it bring you down. Find a silver line and turn it all around. Oh yeah. Life throws curveballs, it's a crazy ride. Broken dreams and tears we can't hide. But don't give up pushing through the pain. When life gives you thunderstorms, dance in the rain. So dance in the rain, let it wash away your fears. Away your fears. Dance in the rain, let it cleanse your soul. Cleanse your soul. When the storm clouds gather, keep your spirit high. Spirit high. Dance in the rain, let your spirit fly. Let it fly. Oh yeah.
I am a musician and I want to write songs, awesome songs. I really don't know what I'm doing. I just like to text and style and press a button. And it's awesome, awesome. I just like to text and style and press a button. And it's awesome, awesome.
yirmi dört saat D T S farmın sonuna geldik arkadaşlar. Videoya başlangıçta iki kişi olarak başlamıştık fakat yandaki slotun boş olması içim el vermedi.
Bir tane daha hesap getirdim. Eros'u o slotun ortasında başlattım. Ben kendi hesabımı bu slotun ortasında başlattım. Priest'ı da tam ortamızda başlattım. Hem bize buff veriyor hem bize heal veriyor. Farm'a başlamadan önce üstümdeki coinleri sıfırlamıştım. on beş M coin çıktı sadece bunun üzerine gelen. Onun dışında on altı tane buz. Şu an bu gördüğünüz loot üç tane hesabın toplam kazanılan buslar arkadaşlar. Sırf iki yüz on yedi tane bundan gelmiş. Town atacağım. Bu üzerimizdekileri satacağım. Ee, başlangıçta M S kırk mıydı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yine siz videonun başına sarıp ona yine bir bakın, kontrol edin. Çünkü ben hatırlayamadım. Town atıp üstümdekileri satmadan önce güvenli bir şekilde G B almak isterseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Farm yapabileceğiniz WhatsApp grubu yine açıklamadaki linkte. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin istediği farm slotlarında gidip video çekiyorum yirmi dört saat olarak. Town atayım. Bakalım ne kadar para kazandık. Boostları iki M'den hesaplasak on altı otuz iki M yapar. En son onu da ekleriz. Şunu çok merak ediyorum. Kaçtan satılıyormuş acaba? Bir tane desek. Bir tanesi on K yapıyor. İlk bunları satacağım ya. dört yüz on üç. dört yüz on üç tanesi dört milyon yüz otuz diyor. Premium olduğumuz için üzerimize altı iki yüz geldi. iki yüz on yedi tane bundan gelmiş. kırk üç M. Bu da altmış küsür M yapar. Şöyle bakalım. Aynen altmış beş M yaptı. Şunları da sattık. Sattık. O da gitti. otuz altı, yüz otuz altı M yaptı. otuz iki de burası. altmış sekiz, yüz altmış sekiz M para yaptı arkadaşlar. Bir gün boyunca üç adet çarla. Sizce değer mi? Loot nasıl? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda da çekilişin kazananlarını açıklayacağım. Bu videoya da destek verin. Attığım videolara destek geldikçe çekilişler devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.